ELAZIĞ Belediyesi mülkiyeti belediyeye ait Sürsürü Mahallesi'nde satışa çıkarılan 11 adet taşınmazın ihalesi gerçekleştirildi. İhale sonucunda 10 arsanın satışı gerçekleşirken bir arsaya ise talipli çıkmadı.
Bu birinci işimizde bir teklif dosya ayrılmış.
ELAZIĞ Belediyesi tarafından Sürsürü Cumhuriyet Mahallesi'nden toplam 11 arsanın satış ihalesi gerçekleşti.
Evet. Tamam. Kapalı tekliflerimizin 4 tanesi teklifimiz var. 8 milyon 100 bin.
Arsa satış ihalesi ELAZIĞ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde yapıldı.
Üçüncü teklifimiz 8 milyon 400 bin İnşallah.
2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 35. maddesine göre kapalı teklif suretiyle yapılan satışların ihale başkanlığını ise ELAZIĞ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu yaptı.
Kapalı teklif usulü ile artırma suretiyle arsalarımızın encümen marifetiyle satışı yapılacaktır. İlimize, şehrimize, belediyemize inşallah hayırlı olsun diyoruz. Biz sonuç itibariyle bir değerlendirmeyi ilimiz adına, belediyemiz adına bütün objektif kriterleri dikkate alarak bir muammen bedelle ihaleye çıktık. Ama satış ve alışta biliyorsunuz iyi niyetle beraber pazarlık da vardır.
Yapılan ihale sonucunda 10 arsanın satışı yapılırken bir arsaya ise talipli çıkmadı.